Hepinize merhaba. Bugün dersle alakalı video atmayacağım ama sizi içeriksiz bırakmak istemediğim için kitaplığımdaki kitapları göstereceğim tek tek. Burası benim 3D'ye bağlılığımın simgesi gibi bir şey. Şunlar 3D soru bankaları. Bir tane Türkçe dil bilgisi çalışırım diye alıp hiç kullanmadığım defter. AYT için kullanacaklarım. TYT. Bunlar Miray'ın soru bankaları. Bunlar da ne zaman aldım ben? 10'dan 11'e geçerken ki yaz sanırım çözerim diye. Onlar da bomboş tabii ki. Fonksiyon fasikülü hiç başlamadım çünkü yeni aldım. Türkçe denemesi. Bunu çok şeyini göstereyim size. Hangisinde kaç geldiğini. Ha, burada değil. İlk denemesinin arkasındaydı sanırım. Bu garip bir şeydi. İlk denemesi o kadar moralim bozmuştu ki tam yine yüksek yapmıyordum ama ya hem uzun sürmüştü bayağı normalde yaptıklarıma göre hem çok kötüydü. Sonra biraz toparladı. Sonra tekrar bozmuş. Sonra biraz düzenlemiş. Ama çözmeyi bırakmışım sonra. Çünkü hız ve renk aldım. İşte netlerim çok iyi değil Türkçe'de ama hızlı olduğum için bilerek yavaş çözersem evet, yüksek geliyor. Burada bir tane matematik denemesi var. Aldım ama çok zor geldi. Neden bilmiyorum. Geometri paylaşım. Sonra bu ne? TYT Fen. Bunu da ilk 3 denemesi falan çözüldü sanırım. İlk bir denemesini çözdüm. Gönül yayınları. Bu da biyoloji soru bankası. Bu ikisi hız ve renkin denemeleri düşecek şu. Bunlar var. Ondan sonra buraya gelelim. TYT fizik 3, 4, 5 dil bilgisi varmış. AYT matematik var 3, 4, 5. AYT fizik, AYT kimya. 11. sınıf biyoloji. Biyoloji AYT yok. TYT sosyal özeti. Sistemler fasikülü, trigo fasikülü. Burada da MEB kitapları var. Bu 12 kitabı niye bende var bilmiyorum. <coughs> Burada kitapları var. 11. sınıfın fasiküller falan ama bunlar da bomboş. Bu ne? Böyle garip bir şey var. Nereden bulduğumu bilmiyorum şu arada. Bunları da hiç çözmedim. Bu da boş. Bunlar da boş. Bunlar da boş. Öyle kitaplığım böyle. Bayağı kitap var ama yani bence çok. Ama hiçbiri çözülü değil. Bomboş. Bakalım yaz sonuna kaç tanesi bitecek. Nasıl olacak? Yarın çok çalışacağım. Yani her gün bunu diyorum. Her gün aynısı oluyor ama bakalım. Bu arada bir de şey var. Problemler fasikülü var. O rafta değilmiş, onu göstermedim. Öyle bugünkü video bu kadardı. Yarın bol dersli görüşürüz.